3, 2, 1. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber LOL bebek açacağız. Bugün Sıla'mın doğum günü. Burada özellikle dizdim buraya. Bunlar Sıla'mın hediyesi. Şöyle bir şey de var. Arkada kalmış. Sıla'mın hediyelerinden LOL bebekleri açacağız. Evet. Bayağı bir süsledik etrafı. Çok güzel oldu. Şunu da kapatayım. Evet, etraf çok güzel oldu. Şimdi birazdan size etrafı göstereceğim.
En son arkadaşlar, en son.
Evet. Azra Sıla'cığım, nasılsınız?
İyiyiz. Hadi başlayalım lütfen.
Bir dakika. Önce bir etrafı göstereyim arkadaşlara. Evet arkadaşlar, etraf bayağı bir güzel oldu. Bir sürü misafirimiz var. Bu şekilde. <laughs> Babam çok güzel bir şekilde süsledi bence. Babam yaptı bunların hepsini. Babamın marifeti. Şu şekilde burada çok güzel ayarlama yaptı. Böyle şöyle. Bence çok güzel bir süsleme olmuş arkadaşlar. Şunu da hemen şöyle yerine koyalım.
Tamam.
Ya bu niye böyle oldu? Ayarladım. Evet arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar açmaya.
Bir dakika Aslı'cığım. Ne oluyor? Tamam, şimdi fermuarlardan tutup çekin. Azra.
Arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, bebekleri birleştirmeyi başardık. Yaklaştırın Azra, Sıla. Bebekler belli oldu. Gerçekten çok güzel bebekler. Azıcık yukarıya doğru tutun. Bu sefer tişört çıkmadı. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Arkadaşlar, patlatmayı en sonunda öğrenmeyi başardık. Evet Sıla'cığım, patlatabilirsin. Güzel patlat ama. Evet, Sıla patlattı. Evet Azra'cığım, sıra sende, patlatabilirsin. Yukarıya doğru tut. Neyse, patlattın artık. Evet arkadaşlar. Üçüncü oluyor bu. Bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.